Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 3. yıl geride kalıyor. Kuzeydeki savaşa dair beklentiler neler? Barışın tesisi için Türkiye birçok görüşme gerçekleştirdi. Başkan Erdoğan kalıcı barış için gayretlerimizi sürdürüyoruz dedi. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 3. yıl dönümünde sürece dair gelişmeler analiz haberimizde.
Uzun süredir Ukrayna ve Rusya savaşı devam ediyor. Takvim yaprakları 24 Şubat 2022 gösterdiğinde Rusya Ukrayna'nın topraklarını ihlal etmeye çalışmıştı ve savaş başlamıştı. İşte bu savaşın üzerinden tam 3 yıl geçti ve bugün takvim yaprakları 24 Şubat 2025'i gösteriyor.
Evet, yanlış duymadınız. Tam 3 yıl önce bugün Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş başladı ve 3 yıldır bu savaş kesintisiz devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Donald Trump'ın ABD seçimlerini kazanması, kuzeydeki savaşın sona ereceğine ilişkin beklentileri giderek artırdı.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
3 yıllık savaşın en kararlı arabulucusuysa baştan beri Ankara'ydı.
Artık görüşmelerden somut sonuçların alınması gereken bir döneme girdiğimizi düşünüyoruz.
Bugün savaşın 4. yılına girerken ABD tarafından başlatılan ve savaşın müzakereler yoluyla sona erdirilmesini hedefleyen bir girişim mevcut. Bu durum bizim savaşın başından beri izlediğimiz politikayla örtüşmekte.
Ankara, savaşın başında tahıl koridoru görüşmeleriyle başlattığı temasları şimdi de görüşmelere ev sahibi olma niyetiyle masada tutuyor. Önce Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin ziyaret ettiği Ankara, savaşın yıl dönümünde Putin'in en değerli çalışma arkadaşı Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'u ağırlıyor.
Rusya-Amerika görüşmeleri hakkında Türk tarafını bilgilendirdik.
Состоялись 18 февраля в Эр-Рияде и которые получили весьма позитивную оценку возможности иметь нормальный диалог, несмотря на многочисленные противоречия, которые, конечно, сохраняются, но без нормального диалога не будет ясно, сможем ли мы эти противоречия.
18 Şubat Riyad'da yapılan görüşmelerin neticesini Sayın Bakan'la paylaştım. Nihayet ortaya çıkan bazı fırsatları birçok anlaşmazlık konusuna bakmayarak en azından normal bir diyalog kurulmuş oldu.
Ukrayna ve Rusya savaşı sona erecek mi? Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Ukrayna, Türkiye derken herkesten açıklamalar arka arkaya geliyor. Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump bu savaş bitecek ve ben öyle istiyorum diyor. Ama sadece Putin'le görüşeceğini ifade ediyor. Avrupa Birliği bu kabul edilemez, Zelenski de o masada olmalı, Avrupa da o masada olmalı diyor. Ve Zelenski de Türkiye'ye geldi. Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 47. Başkanı Donald Trump tüm tuşlara basmaya devam ediyor. Trump, ABD'nin Ukrayna'ya 350 milyar dolar verdiğini ve bunun bir karşılığının olacağını vurguladı. Ben başkan olsaydım bu savaş çıkmazdı söylemini sık sık dile getiren Trump, bu kez de eski başkan Joe Biden'ı kastederek aptal ve beceriksiz bir başkan yüzünden Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya destek çıktı ve bu durum 350 milyar dolara mal oldu ifadesinde bulundu.
Again, all over the world.
Kuzeydeki savaşla ilgili kritik günleri geride bırakırken farklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski NATO üyeliği karşılığında görevinden ayrılabileceğini belirtti. Ayrıca ABD Ukrayna'ya sadece 100 milyar dolar verdi dedi. Joe Biden, ABD'nin Ukrayna'ya verdiği desteği hibe olarak dile getirmişti. 500 milyar dolar borcu kabul etmiyoruz diyen Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Donald Trump'ın ise sonsuza kadar görevde kalmayacağını vurguladı.
Bugünkü Amerikan yönetimi, Trump yönetimi diyor ki Rusya'nın öyle ya da böyle bir ölçüde galip olarak algılandığı bir sürece nasıl Amerika'yı soktunuz? Yani benim için bunun hiç kabul edilecek noktası yok. Buna rağmen bir an önce bu işin bitmesiyle ilgili olarak Amerika'nın aldığı bir inisiyatif var. Avrupa Birliği'ne de bu anlamda ciddi bir kızgınlık söz konusu.
Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Rusya arasında 90'lı yıllarda imzalanan bir anlaşma var. İki ülke garantörlük sağlıyor Ukrayna'ya. Bunun karşılığında da Rusya Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanıyacağına dair söz veriyor. Neyi karşılık olarak ne veriyor tabii, bu iki ülke? Ukrayna'da bulunan Soğuk Savaş'tan kalma bütün askeri mühimmatın çıkartılması, özellikle o dönemin çok önemli rol oynayan silahlarının çıkartılması, mekanizmalarının çıkartılması karşılığında bu sözü veriyor.
Rusya-Ukrayna savaşı yakın dönemde bitecek mi bilinmez ama savaşın sona ermesine ilişkin görüşmeler devam ederken Rusya 267 İHA ile Ukrayna topraklarını vurmaya devam etti. Ukrayna tarafından yapılan açıklamalarda İHA'lardan 138'i düşürüldü. 119'u ise elektronik harp sistemleri tarafından radardan çıkarıldı. Ayrıca Ukrayna, Rusya'nın 3 balistik füze fırlattığını ve 5 bölgede hasar meydana geldiğini belirtti.
Rusya'da özellikle Rus vatandaşlara sorduk. Savaşın bitmesini istiyorlar. Elbette ki halk mutsuz ama yaşantıya baktığımızda öyle Bir ülkenin savaş halinde oluşunu yansıtmıyor. Ülke oldukça huzurlu ve ülkede tam anlamıyla Ukrayna Savaşı'nın sona ermesine ilişkin değerlendirmeler var. Bugünlerde özellikle bir üçgen kurulmuş durumda. Bir yandan Trump'tan gelen açıklamalar, diğer yandan Sergey Lavrov hafta içerisinde Suudi Arabistan'a gitti ve görüşmelerini sürdürüyor. Öte yandan Zelenski Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü ve Türkiye'nin desteğini üzerimizde hissediyoruz. Biz topraklarımızı korumak istiyoruz dedi.
Savaşın getirdiği zorluklar Rusya'da kendisini hissettirmese de 3 yıldır devam eden Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya dair bilanço oldukça ağır. Savaşla birlikte 10 milyonu aşkın Ukraynalı yerinden oldu ve yaklaşık 7 milyon Ukrayna vatandaşı Avrupa'nın çeşitli bölgelerine göç etti. 2024 yılının ilk yarısında 400 bin Ukraynalı ülkesine geri döndüyse de Ağustos ayından bu yana 200 bin Ukraynalı ülkenin doğusundaki evlerini terk etti. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre ülke nüfusunun yaklaşık %40'ı insani yardıma muhtaç durumda. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'ne göre ise Ukraynalı vatandaşların ihtiyaçları için 4 milyar euroya ihtiyaç var. Diğer yandan Ukrayna ve Rusya cephesinde kayıplar da bir hayli fazla. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Oleksandr Sırski'ye göre 30 Aralık 2024 itibarıyla 427 bin Rus askeri savaşta öldü ya da yaralandı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Rusya'nın kayıpları son aylarda arttı. Kasım ve Aralık aylarında toplamda 95 bin Rus askeri yaralandı ya da öldü. Rusya'nın kaybı rekor seviyeye ulaştı ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında en büyük kaybı verdi.
24 Şubat 2022'de savaş başladı. Savaş başladığında 1 dolar 127 rubleydi ama bugün Şubat 2025'teyiz ve bu tarihte rublenin dolar karşısında değer kazandığını görüyoruz. Evet, 3 yıldır Ukrayna ve Rusya savaşı devam ediyor ama Rusya'nın enflasyonuna baktığımızda tek hanelerde bir enflasyon karşımıza çıkıyor. Ocak enflasyonu aylık bazda %1,2 seviyesinde geldi ve ruble dolar karşısında güçlendi.
Rusya'da enflasyon savaşın başladığı tarihte %9,2 seviyesindeyken %15'lerin üzerine çıktı. En yüksek seviyeyi %17,8'de Nisan 2022'de gördü. Bir yıl içerisinde enflasyonda iyileşme yaşandı ve Nisan 2023'te ise enflasyon %2,3 seviyesine geriledi. 2022'nin tamamında %1,2 daralan Rus ekonomisi 2023 ve 2024'te %4,1 büyüme kaydetti. Rusya'da istihdam piyasası da güçlü kaldı. Şubat 2022'de 71,7 milyon kişi istihdam edilirken bu rakam 2024'te 74,8 milyona çıktı.
Yine bu Rusya-Ukrayna meselesinde Avrupa'nın Rusya'dan sağladığı ucuz enerji imkanlarının kısıtlanması oldu. Şimdi bunun belki bu savaşın çözümlenmesiyle beraber pozitif etkileri önümüzdeki dönemde olacaktır. Çok bağımlı olan, özellikle Rusya gazına çok bağımlı olan ülkeler var Avrupa tarafında. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla Avrupa kendi içerisinde de Rusya'ya karşı bu Rusya-Ukrayna meselesinde taraf olmak durumunda kalıyordu.
Aslında zaten hani ABD Başkanı Trump ofisi devralmadan önce de bu yönde çok net açıklamaları vardı. Bir günde bitirilebileceğine ilişkin bu savaşın ama son döneme kadar hani çok ciddi bir adım attığını görmedik. Arkasından Rusya ile tek taraflı görüşmeler gerçekleştiğini anlıyoruz ve burada Ukrayna'nın da biraz masanın dışında kaldığı gibi bir algı oluşmuş vaziyette. Hani sadece Ukrayna tarafında değil, Avrupa Birliği de bu konuda aslında biraz endişeli görünüyor. Avrupa açısından, bizim açımızdan ve tabii ki Rusya ve Ukrayna açısından en önemlisi piyasaları olumlu etkiler.
Aynı dönemde Ukrayna'da ekonomik tabloda iyi bir görüntü çizmedi. Savaşın başladığı Şubat 2022'de Ukrayna'da enflasyon %10,7 seviyesindeydi. Enflasyon kısa süre içerisinde %26,6 seviyesine çıktı. Ukrayna'da aralıksız 8 ay yükselen enflasyon zamanla gerileme kaydetti. Bu gerilemede talep eksikliği en büyük nedendi. Ukrayna halkı savaştan ötürü ülkelerini terk etti. Bu durum talep eksikliğini beraberinde getirdi. Son hesaplamalarda Ukrayna'da enflasyon 8 aydır artmaya devam ediyor. Ocak enflasyonu yıllık bazda %12,9 seviyesinde gerçekleşti. Ukrayna ekonomisi savaşın ilk yılında %28,8 oranında daraldı. Ukrayna para birimi grivna'da değer kaybetti. 24 Şubat 2022'de 1 dolar 28,10 grivna ederken Ukrayna grivnası yaklaşık %50 değer kaybı yaşadı.
Özellikle bu savaş başladığında taraflar birbirlerine yaptırımlar uygulamaya başladı. Ama burada en büyük sıkıntıyı Avrupa yaşıyor. Rusya'da görünen o ki ekonomik anlamda çok da büyük bir sıkıntı söz konusu değil. Rusya en büyük petrol üreticisi ülkelerin başında geliyor ve bu anlamda Avrupa'da uzun süredir gaz problemi, petrol problemi yaşıyor. Bakalım bu savaş sona erdikten sonra yaptırımlar hemen kalkacak mı? Rusya'dayız ve Moskova'da görünen o ki Avrupa Birliği'nde var olan şirketler yok. Kredi kartı kullanılmıyor, nakit ruble kullanılıyor. Diğer yandan döviz bürolarında da yine euro ve dolar ağırlıklı olarak alınmıyor. Buraya gelen turistler özellikle geldikleri ülkelerden paralarını dolardan rubleye çeviriyorlar ve ruble ile alışveriş yapıyorlar. Yani demem o ki Rus ekonomisi bu yaptırımlardan çok da etkilenmiş gibi değil. Para birimi güçlü kalmaya devam ediyor ve enflasyon da tek hanede.
Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'da da enflasyonun yükselmesine neden oldu. Euro bölgesinde enflasyon birkaç ay içerisinde %100 artış gösterdi. Bu artışlarda Rusya'nın Avrupa'ya gaz ihracatını durdurması etkili oldu. Rusya'nın Avrupa'ya gazı kesmesi Avrupa ülkelerinde ısınma problemini beraberinde getirdi. Avrupalı liderler vatandaşlarına battaniye alın çağrısında bulundu.
Ukrayna ve Rusya savaşı 3 yıldır devam ediyor. Bu savaşla birlikte özellikle küresel gıda arzında da birçok problem çıktığını söyleyelim. Düşük gelirli ülkeler gıdaya ulaşmakta zorlandılar. Çünkü Ukrayna ve Rusya gıda hususunda önemli ihracatçı ülkelerdendi ve bu anlamda da aslında buğday problemi yaşandı. Savaşın başladığı ilk günden itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan önderliğinde Türkiye Tahıl Koridoru projesini masaya yatırmıştı ve 4 aylık süre zarfı içerisinde defalarca Tahıl Koridoru Anlaşması imzalanmıştı ve bu anlamda Türkiye önder bir ülke konumunda projelerini geliştirmişti. İşte bu Tahıl Koridoru programı ile birlikte de düşük gelirli ülkeler gıdaya ulaşmıştı. Ancak Putin birkaç defa bu projeler gerçekleştikten sonra, gıda tahıl koridoru anlaşması gerçekleştikten sonra bu tahıllar yüksek gelirli ülkelere gidiyor, düşük gelirli ülkelere gitmiyor demişti. Bakalım özellikle savaşın sona ermesiyle birlikte düşük gelirli ülkelere gıda problemi çözülecek mi? Rahatlıkla gıda ulaşacak mı? Buğday ulaşacak mı? Çünkü bu iki ülke %27 oranında buğday üreticisi konumunda. Yine ilintili olarak diğer sektörlerde de %53 oranında gıda ve diğer ürünlerin ihracatçısı konumunda.
Rusya-Ukrayna savaşında görüşmelere Ankara'da ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin ev sahipliğinde yapılan dörtlü görüşmeler sonrası Tahıl Koridoru Anlaşması gerçekleşti. 22 Temmuz 2022'de Başkan Erdoğan himayesinde Ukrayna, Rusya, Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında tahıl sevkiyatı anlaşması imzalandı. Süresi defalarca uzatılan tahıl sevkiyatı anlaşması sayesinde koridordan 1000'den fazla gemi geçti, 30 bin tondan fazla tahıl gönderildi. Arpa, buğday, soya ve bezelye başta olmak üzere 13 farklı tahıl bu koridordan geçerek dünyayla buluştu. Koridordan geçen tahılın %40'ı Avrupa'ya, %30'u Asya'ya, %13'ü Türkiye'ye, %12'si Afrika'ya ve %5'i Orta Doğu'ya taşındı.
Bence Türkiye bu barış sürecinde önemli bir aktör olarak, hatta ev sahipliği yapan bir aktör olarak bu sürecin içerisinde hiç kuşkusuz olacaktır. Çünkü Karadeniz'in bir an önce bir barış denizine dönüşmesi, bu savaşın bitmesine bağlı olarak Rusya ve Ukrayna'nın dünyanın tahıl ihtiyacını karşılayan ekonomiler olarak bu süreçte oynadıkları rolün bir an önce hızlanması Böylece dünyada büyük açlık sorunu yaşayan Afrika başta olmak üzere pek çok ülkenin tahıl ihtiyacının Birleşmiş Milletler'le birlikte Türkiye'nin inisiyatifiyle karşılanması, bunların hepsi son derece önemli.
Erdoğan önderliğinde barış görüşmelerine ilk günden bu yana katkı sağlayan Türkiye, bu anlamdaki tutumunu daima canlı tuttu. Erdoğan, Zelenski ile ortak basın toplantısında "Temennimiz odur ki barışın kaybedeni olmaz. Türkiye barışın temini için adım atmaya hazır" ifadesinde bulundu. Başkan Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la yaptığı telefon görüşmesinde Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşı sonlandırmak ve kalıcı barışın sağlanması için gayretlerini sürdürdüğünü vurguladı. Ukrayna ve Rusya arasındaki bu savaşın Şubat'ın son günlerinde yapılacak görüşmelerle sona ermesi bekleniyor.